Merhaba sevgili izleyiciler, Business Channel Türk'ten sevgiler sunarım. Evet, rengarenk, muhteşem görsellik, pastalar, bunlara pasta demek imkansız. Sanki çocuk dünyasına girmiş gibiyiz. Farklı alanlarda doğanın kucağındayız. Bu bir tasarım, pasta sanatı, butik pastacılık. Çünkü hem dizaynı hem dekorasyonu her şeyi işine sokmak gerekiyor. Kurabiyeleri de unutmamak gerekiyor. Yeni yıl yaklaşıyor. Noel babalarımız var. Bebeklere hoş geldin kurabiyelerimiz var ve nice detayları Sayın Esra Yıldız'la hem sohbet hem konuşacağız hem de genç bir kadının girişimciliğini burada paylaşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii ki Esra Hanım, konuşacak konular çok. Fırında tasarım. Çünkü sizin bütün şeyiniz, üretkenlikleriniz, isminiz. Fırını da konuşacağız ama ilk önce ben sizin Esra Yıldız olarak kendinizi tanıtmanızı istiyorum.
Ben Esra Yıldız, İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Endüstri Ürünleri Tasarım Bölümünden mezunum. Mesleğimi yapıyorum hala. Ama işte kızım doğduktan sonra pastalara merak sardıktan sonra çevreme de pasta yapmaya başladım. Evden de butik pastacı olarak devam ediyorum. İki mesleğim var <laughs> aslında.
Tabii ki endüstriyel tasarım çok önemli bir detay ama bunları burada mutfaklarla, artı kaşık, tabak, her şeyle, çünkü sanayi ile ilgileniyorsunuz, ürünleriyle ilgileniyorsunuz.
Evet, ürünleriyle, evet.
Bu tasarımları yaparken o büyük büyük aletlerin, büyük büyük tabakların, tencerelerin, kaşıkların, mutfak gereçlerinin içerisinde bu güzellikler tabii ki bir tasarımcı olarak ortaya çıkıyor, değil mi?
Tabii yani bu işin sanat kısmı, diğeri biraz daha mühendislik de var işin içinde.
Çok doğru.
Yani ikisini birleştirdim gibi oluyor. Belki şöyle de düşünüyorum ben, hani bu sektörde bir açığı yakalayıp bunun üstüne bir ürün de hani tasarlanabilir. İşin içinde olmak her zaman güzel. Yani mutfağında olmak sorunu çözmek açısından iyi. Hani ben mesleğimden çok ayrı göremiyorum. Hani sanki mesleğimi devam ettiriyor gibi hissediyorum. Belki hani başkaları bana birçok kere ya hani bölümün çok güzel, niye pastacılık? Ama ikisini beraber yürütebiliyorum ve ikisini birbirinden ayıramıyorum ben şu anda. İkisinin de aynı şey olduğunu düşünüyorum.
Aynı şeyin birisi daha sanatsal boyutu, öbürü de sanatsal boyutu ama biraz daha sanayi aletleri tabii ki.
Evet. Tabii için mühendislerle ortak çalışılan bir iş olduğu için daha detaylı, daha farklı bir şey. Bu daha heykel tıraş gibi.
Aynen, tek tek işleme, yani şuradaki canlı, yani bütün bunlar Walt Disney'in o muhteşem yerinde hissediyor kendini insan.
Tabii ki fırında tasarım derken hem mutfak tasarımlarını anlatıyorsunuz burada, çağrıştırıyorsunuz.
Evet öyle. <laughs>
Hem pastacılık, çok güzel bir isim seçmişsiniz. Fırında derken geçmişteki hikaye neydi?
Babam benim fırıncı ve pastanecilikten geliyor. Safranboluluyuz biz aslında. Tabii dedelerimden gelen bir fırıncılık ve pastanecilik var. Emekli olana kadar ben de fırında, hatta ben tezgahta duruyordum. <laughs> İşte ekmek falan satıyordum. Yani babama yardımcı oluyordum. O zaman düşünüyordum ya işte fırının içerisinde de tasarım yapılır, neden olmasın? Tasarımı da okuduktan sonra kafamda hep bir şeyler vardı yani bir şey tasarlayacağım, ekmek, pasta. <laughs> Yani bu vardı. Çocuktan sonra hızlandı. <laughs> Yani hayata geçti.
Çok iyi olmuş, iyi ki hızlanmış. İyi ki hızlanmış, bu güzel yenilikler ve eserler ortaya çıkmış. Çünkü sadece yemek için değil, bunun görsel doygunluğu da apayrı bir keyif.
<laughs> Tabii şov yani.
Yani buna baktığınızda duyuyorsunuz. Yani bırakın yemeği, burada kızınız için yaptığınız minik bir değil mi?
Evet. Figür, gitarcımız var.
Gitarcımız var. Ve birçok şeyi hemen ben babanın mesleği olan o fırıncılıktan zaten işi mutfağında öğrenmişsiniz. Hem görsellik hem çalışma olarak.
Biraz
İki hamurunuz da var, doğru.
hamurumda var diyorum ben. <laughs>
Hemen görsel olarak iki tane eserimiz var. Sevgili izleyiciler, tabii şimdi diyor bir tanesini çıkartacağım. İki ödülümüz var Sayın Esra Yıldız'ın. Fatih Belediyesi'ne ait Cake Show.
Cake Show.
Aynı zamanda Samsun'da
Bu yıl düzenlendi o da.
değil mi?
Master of Cake Samsun.
Master of Cake Samsun'un. Tabii ki ödülleri Esra Hanım aldı ama ben de madalyam olmadığı için bir kullanmak istedim. İşin yıldızı olarak bunun bir tanesini şey yapıyorum. Bu ödüllerden ve yaptığınız çalışmalardan biraz bahsedebilir miyiz Esra Hanım?
Cake Show'a geçtiğimiz Mayıs'ta katıldım. Önde yeşillikli olan pastayla kendi kategorisinde altın madalya ve birincilik aldı.
Ve yosunlar,
Aynı zamanda oradaki pastaların birincisi ve hani altın madalya aldı. O benim hayalimdeki bir karakter, bir savaşçı bir kadın. Hani ok, evet Amazon, ok ve yay kullanan.
Amazon, tabii
Bu tarz karakterleri çok seviyorum ben, fantastik karakterleri.
kadının gücü.
Evet, <laughs> hayalimde de böyle bir şey canlandırıp hani onu sahneledim. Tabii önce biraz eskizini çizdim, hani ne yapılabilir, ne yapabilirim diye. Sonra onları 10 gün sürdü sanırım, 10 ya da 12 gün süresi var yani yapım aşaması. Bu süre içerisinde onu hayata geçirdim. Kek şölen.
Detaylar, etek kıvrımları, pileleri muhteşem bir şeker hamuru ama sanki bir heykel tıraş yapmış gibi, canlı gibi ve bütün o renkler, görsellikler, taşlar, taşların üzerindeki yosunlar, yani sevgili izleyiciler mutlaka ekranlarınızdan sizler de yansımasını, görüntülerini alıyorsunuz ama birebir görmek, onun içinde orada olduğunuzu hissediyorsunuz.
Hepsi şeker hamuru.
O Amazon kadın, o savaşçı kadın kendim gibi hissediyorum şu anda. O heyecanı, o keyfi de bana verdiğiniz için teşekkür ederim.
Çok ben teşekkür ederim. Güzel.
Çünkü kadın her daim bir şeyin içinde, mücadelenin içerisinde.
Var, evet, mücadeleci bir <laughs> kadın ruhu.
Hiçbir kadın ruhu öyle, hiçbir zaman vazgeçmiyor. Her şeyi tabii ki biraz akıllı kadın ve okuyan, araştıran kadın, bütün bunları daha özgür kadın yansıtabiliyor.
Tabii, tabii ki. Biraz da özgür kadın.
Diğer ödülümüz de Fatih Belediyesi'nden,
Diğer ödülümüz Eylül ayında Samsun'da ilk kez Anadolu'da bir yani pastacılıkla ilgili bir organizasyon oldu. Sağ olsunlar yaptılar ve güzeldi bir organizasyondu. Orada da bir yarışmada yine gümüş madalya derecesi olarak aldım. Güzel, ona daha hızlı hazırlandım. <laughs> Ve hamileliğimin ilk haftalarına denk geldi.
hem de hamileyken, bravo size.
Son anda karar verdim ve gittim. O da bir peri. Hayatı tekrar canlandıran bir peri. İşte elinde küçük bir kuş tutuyor. Hani canlıyı tekrar can verdiğini anlatıyor. O kuş da benim geçen sene vefat eden 8,5 yaşında bir kuşum vardı. Beyaz, böyle muhabbet kuşum.
Oo, başın sağ olsun.
Onu böyle temsili <laughs> koymak istedim içine. Öyle bir, bilmiyorum, hikaye yazmayı seviyorum pastalar üstünde.
Evet.
Onun da böyle bir hikayesi var. O bir hayat perisi.
Pastacılıkta zaten hikaye olmadan o sanat, o görsellik ortaya çıkmıyor. O içinizdeki aslında derinlerdeki coşkuyu hikayelerle, tasarımlarla gün yüzüne getiriyorsunuz.
Evet, hikaye.
Belki pastacılık kitabında da bu hikayeleri yazarak anlatabilirsiniz. Hemen Peri'den söz açmışken yaptığınız tasarımdan can veren, aslında kuşunuz sizin hiç ölmedi, o muhabbet kuşunuz hiç ölmedi, bir peri gelip ona dokundu ve belki başka bir ortamda, başka bir alanda yaşıyor, değil mi?
Evet. Başka bir, belki de ne güzel. <laughs>
Ve iç derinliğindeki o kanatlardaki mavilikteki kanadın damarları, çiçekleri ve o muhteşem sincapın hemen hemen fındığını yemesi ağacın kovuğunda ve belki de götürüp saklayacak onu.
Evet.
O detaylarda bize bir yolculuk yaptırıyorsunuz. Yani siz tasarladınız, siz düşündünüz ama biz de bakarken farklı görselini yansıtıyor.
Yani onu yapabiliyorsam <laughs> ne mutlu bana.
Onu yaptınız. Yani bana yaşattıysanız Birçok kişiye de yaşatıyorsunuz. Peki pastacılık yaparken, bu tasarımları yaparken bizler geldik size veya izleyicilerimiz. Kendi düşüncelerimizi size aktarırken bir düğün pastası, bir işte doğum günü, herhangi birçok çeşit alanda veya bir açılış, bir kutlama veya bir yeri terfi etti onu bir kutlama şeyi yapılabilir.
Hı hı. Evet, hepsi olabilir. Hepsi olabilir.
Bütün bunlarda tasarımlarımızı size kendi düşüncelerimizi dile getirip beraber yapabiliyor muyuz yani?
Tabii tabii tabii, ben hani her türlü fikre açığım. Zaten kişinin ne istediğini tam olarak bilebilmem için bana söylemesi tercihimdir. Hani ne tarz bir şey istiyor, aklında bir şeyler var mı? Mesela bir seferinde benden şey Küçük Prens istendi ama dediler ki hani biz Küçük Prens'i Küçük Prens olarak istemiyoruz. Hani arkadaşımız 31 yaşına basacak. Biz onu Küçük Prens kılığında istiyoruz. Biraz böyle kaslı hani yetişkin bir küçük prens olsun. Çok eğlenceli olmuştu. Onu yaptım. Çok da eğlendim yaparken. Yani karşı taraf hatta tasarımcıydı ve hani çizerek gönderdi. <laughs> Hoşuma gitti yani hani bu tarz bir karakter olsun diye. Öyle şeyler de olabiliyor. Hiçbir fikri olmayan oluyor. Sadece diyor ki işte hani kızım Elsa'yı çok seviyor. Yani Elsa'lı bir pasta ya da işte oğlum bunu seviyor falan. Bu şekilde de olabiliyor. Her şeye beraber yapınca da çok eğlenceli şeyler çıkabiliyor. Komik şeyler olabiliyor <laughs> bazen.
Değil mi? Kişiyi anlattıktan sonra bir de siz zaten kendi tasarımlarınızı, kendi düşüncelerinizi de ya burada da bunu da kullansak deyip farklı yönlendirebiliyorsunuz.
Tabii tabii.
Çünkü yaptığınız bu güzellikler sizin fikirlerinizle de birleşince mutlaka bir eser çıkıyor.
Tabii. Yani eskiz çizmemi isteyenler olursa mesela çizili de ilk başta bu şekilde de veriyorum hani görmek istedim. Mesela düğün pastalarında genelde görmek istiyorlar. Nişan düğün. Onlar da eskiz de çiziyorum. Hani bu şekilde ilerleyebiliyor süreç.
Peki eğitim veriyor musunuz?
Evet hani bana birkaç sefer soran oldu. Bu şekilde eğitimlere başlamış oldum ben de. Yine böyle ara ara bana ya biz bu konuda eğitim almak istiyoruz figür konusunda işte ya da keskin kenar pasta konusunda veriyorum istedikleri zaman.
Tabii ki bunlar çok önemli çünkü butik pastacılık ayrı bir sanat. Yani birebir o mutfağın içinde çalışıp tamamıyla ona odaklanıp şeker hamurlarının ayrı bir şekle getirilip onlardan bu hikayeler çıkartılıp yaşatılması apayrı bir şey.
Tabii.
Çünkü diğer pastacılıktaki fırın geçmişiniz olduğu için ve bir içinde yaşadığınız için de detaylar çok önemli değil mi?
Hı hı.
Bir unun elenmesi, bir yumurtanın kırılırken Bunları sizden dinlemek istiyorum.
Evet. Tabii unun sertliği bile Önemli.
Çünkü orada kalması için içerisine bazı şeyler koyuluyor diğer pastanelerde, yani raf ömrü için.
Raf ömrü ya da işte daha fazla kabarsın, o hani yumuşak sünger kek olsun diye katkı maddesi konuluyor. Ama ben tabii butik pastada böyle bir şey yapmıyorum.
Onlar da olmuyor. Butik pastacılığın zaten en önemli alanlarından biri bu.
Aha, evet. Aha. Yani onu da artık işte yumurtanın çırpma şekli ile kabartarak, hani bazı teknikler kullanarak kabartıp o pastanedekilerin kıvamına getirilmeye çalışıyor ama içinde hiçbir katkı maddesi olmuyor. Bu da güzel oluyor. Hani insanlar tadını beğeniyorlar butik pastaların. Sonuçta evde yapıldığı belli oluyor. Kaliteli ürün kullanılıyor. Bunların tekniklerini öğrenmek gerekiyor. Ben de tabii hani bu teknikleri kurslara giderek edindim.
Hı hı.
Yani sonuçta ben de hemen baba <laughs> mesleği bile olsa <laughs> hemen böyle hazır bir şekilde olmadım. Ben de kurslara gittim, öğrendim. Kek nasıl pişirilir, ne yapılır ya da figür ne olur, nasıl yapılır. Figürlerin de bir sürü teknik alanı var. Hani kolunu bacağını yapmak için bir sürü şey öğrenmek gerekiyor. Ben de bir sürü kurslara gittim. O yüzden de hani insanlar bu tarz kurslara gittikçe kendini ancak geliştirebiliyor.
Değil mi? Evet sevgili izleyiciler. İşin ehli olan Esra Yıldız'dan dinliyoruz. Kendisi endüstriyel tasarımcı olmasına rağmen baba mesleği olan o fırıncılığın, pastanın, kurabiyelerin, bütün o keklerin içinde büyüdüğü halde, işte eklerin, her şeyin içinde büyüdüğü halde tekrar tekrar diyor ki eğitim şart.
Evet.
Çünkü araştırmadan, tekrar öğrenmeden bir şeyleri ortaya çıkartamayız. Hiçbir şey havadan düşmez kucağımıza. Onun için tekrar kurslara gittim. Bunların şeker hamurunu öğrendim. Pastanın nasıl olacağını, kekin nasıl kabaracağını, hangi malzemelerin doğallığını kullanacağımı öğrendim diyor. Sizler de bir şey yapmak için ilk önce kendinize bir zaman ayırıp eğitimini alacaksınız. Eğitimini aldıktan sonra daha güzel sanat eserleri ortaya çıkacaktır. Esra Hanım, son olarak izleyicilerimize ileteceğiniz bir şey var mı?
Beni Instagram'dan, Facebook'tan her şekilde takip edebilirler. Sormak istedikleri bir şey olduğunda da yine maille geri dönüş mutlaka yapacağım. Yaparım yani.
Evet sevgili izleyiciler, Esra Yıldız Fırında Tasarım. Bütün bunları sizler de yaptırmak istiyorsanız Anadolu'nun neresinde olursanız olun, Avrupa'da olduğunuz zaman da şu anda izleyenler için kendisine ulaşabilirsiniz maille, diğer bütün iletişim bilgileriyle. Aynı şekilde düşüncelerinizi söyleyip tasarladığınız zaman süresi Bir 10 günse, 15 günse, 12 günse ortak konuşup sizlere de bunları yapıp gönderebilir. Sormak istedikleriniz olursa, öğrenmeniz gereken detaylar da olursa Sayın Esra Yıldız'la birlikte başarıyla öğrenebilirsiniz. Çünkü bu işler öyle kolay değil. Hem okuyup hem bunların bütün işlemini yapıp keyfini alıp ödül sahibi bir kadın girişimcimiz. Bizler de her zaman buradan diyoruz ki kadın girişimcileri ayrıca destekliyoruz. Tabii ki tüm girişimcileri ama kadınların bu ülke için çok önemli olduğunu ve çocukları, gelecek kuşakları yetiştirdiğini de unutmayalım. Evet sevgili izleyiciler, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevgiyle kalın.